Hollandalı tır şoförü Amy egzersiz bisikletini müşteriye teslim etti.
Transpaletimi tekrar yüklemeliyim.
Pekala, tamam. Teşekkür ederim.
İyi günler. Görüşürüz.
İyi günler.
Teşekkür ederim.
Hala Amy'nin tırının yanında bekleyen birkaç erkek hayranı var.
Kahve sever misin?
Evet.
Peki kahve ister misin?
Hayır, teşekkür ederim.
İster misin? Çok yazık. Onun nasıl geri geri gittiğini görmedim bile.
İşte,
Bunu bisikletle bile yapamazsın.
işte ben bu yüzden otobüs kullanıyorum.
Hayır.
Beni bırakır mısın tatlım?
Hayır.
Hayır mı?
Her türlü şeyi söylüyorlar. Bazen şakayla tepki veriyorum, bazen de gitme zamanı diye düşünüyorum.
Biraz eğleniyoruz.
Kahvenin tadını çıkar.
Teşekkür ederim.
Amy kendine güveniyor ve bu işte kendini nasıl kanıtlayacağını biliyor. Ama her zaman böyle değildi.
Eskiden daha güvensizdim ve çok şişman olup olmadığımı merak ediyordum. Kendimi gerçekten çok küçük ve ince olan kız arkadaşlarımla karşılaştırıyordum. Yani büyük ellerim olduğunu ya da diğerlerinden biraz daha dolgun olduğumu düşünüyordum. Sonuçta hepimiz farklıyız. Ben her zaman diğerlerinden daha büyük oldum. Bugünlerde ise sadece faydalarını görüyorum. Mesela bu işte iri olmanız engel değil. O yüzden güçlü kollarımdan oldukça mutluyum. <laughs>
Amy kendini olduğu gibi kabul etti. Başkaları da onu seviyor. Aslında bu fotoğraf iki bin on altıda yılın tırcı kızı seçildiği fotoğraf. İkinci sırada ise ablası Caroline yer alıyor.
Komik olan şu ki bazı insanlar benim en iyi sürücü seçildiğimi düşünüyordu. Bazı müşteriler şöyle dedi: "Sen Hollanda'nın en iyi sürücüsüsün." Ben de şöyle dedim: "Evet, doğru." En iyisi olmayı sadece görünüşüme göre değerlendirilmeye tercih ederim. Kesinlikle öyle.
Amy'nin fotoğraf gibi Buren kasabasında bir yük alması gerekiyor. Ama önce müşteriyi bulmalı.
Nereye gitmem gerektiğini bilmiyorum. Affedersiniz. üç B'nin nerede olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyor musun?
Adres doğru ama orada kimse yok gibi görünüyor.
Müşteri cevap vermiyor. Talimatlara ihtiyacım var.
Artık yapabileceği tek şey şirketini aramak.
Merhaba.
Merhaba Amy.
Amy'nin kız kardeşi Evelyn telefonda oldukça açık konuşuyor.
Tamam, anladım. Teşekkürler. Görüşürüz.
Amy'ye müşteriyi beklemeden yolculuğuna devam etmesi söylendi.
Yani bu yolculuk boşunaydı. Önce saat üçten önce getir diyorlar, sonra ortalıkta kimse olmuyor. Bu sinir bozucu.
Bugünlük listede yalnızca son bir durak var. Ama bu oldukça zorlu olacak.
Muhtemelen yandan çelik indirmem gerekecek. Zor.
Müşteri doğrudan işlek bir cadde üzerinde bulunuyor. Mal indirmek için Amy'nin geri geri gitmesi gerek.
Arada sırada tuhaf kadın şoförlerle karşılaşıyoruz. Kesinlikle işini biliyor ve harika gidiyor. Gerçekten çok iyi.
Amy gözetim altında çelik parçanın yandan indirilebilmesi için tentesini açıyor. Bu kadar küçük bir kargo parçası için çok fazla iş var.
Bir paletin ağırlığı çok fazlaysa onu arkadan yüklemek zordur ve bu şey bunun için oldukça geniş.
Bunun gibi ağır bir parça zorlu bir iş. Kolayca kaymaya başlayabilir. Ama bu şekilde sorun olmaz.
Tamam mı?
İyi günler.
İyi günler.
Amy tırdaki kargoyla nakliye komisyoncusuna doğru yola çıkar. Artık paydos edebilir. Kız kardeşleri de öyle.
Günün nasıldı?
Dramatik.
<laughs> Yoğundu değil mi?
<laughs>
Bir şirket, üç kız kardeş ve bir soru. Üç blocker kadınından hangisi erkekler arasında en popüler?
Bence Amy.
Evet, Amy.
Evet.
<laughs>
Evet. <laughs>
Kesinlikle Amy.
Sen daha
Çünkü çok
Sormaya gerek yok ki.
kıvrımlısın.
sosyalim. <laughs> Doğru.
Evet, öylesin.
Evet.
Üçümüzün arasında her zaman en kıvrımlı ben olmuşumdur.
<chuckles>
Yardım oluyor. Evet.
Evet, açık ara sensin.
Evet.
Avantaj. Evet.
Tüm çabalarına rağmen bugün hiçbir erkek Amy'yi etkilemeyi başaramadı. Bu bir erkeklerden önce kardeşler gelir durumu.
Bugün kendi yatağımda rahatça uyuyacağım. Tırda asla uyumam. Akşam evde olduğum için mutluyum. Ve ertesi gün tekrar işe dönüyorum. Evet, çalışıyorum.